Şuradan kumaşın kenarını çıkarmak için işaret koyuyorum ilk önce. Bu işaretten itibaren burası benim pantolonumun ön paçası, burası arka paçası olacak. Bu işaretten itibaren beş santime işaret koyuyorum. beş santimden sonra şu kısma basen ölçüsünün yarısını çalışacağım arkadaşlar. Bizim basen ölçümüz yüz santimetre, yüz santimetrenin yarısı olan elli santimetreye burada işaret koyuyorum. elli santimetreye işaretimi koydum. Burası benim basenimin yarısı arkadaşlar. Ön paça ve arka paça olacak şekilde işaretledim. Şuradaki, buradaki beş santimetrelik kısmı düz bir şekilde yukarıya taşıyorum. Burayı düz çiziyorum arkadaşlar. Burası bizim ön ortamız. Ön ağımızı da çizerken rigamızın şu kavisli kısmını tam burnunu burnunu buraya oturtuyorum ve çiziyorum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ön kavisimizi çizdik. Dedim ya, bol paça bir pantolon olacağı için ben bunun paçalarında hiçbir şekilde daraltma yapmıyorum ve bu hat üzerinden dümdüz aşağıya iniyorum. Yandan dikişsiz bol paça biçkisi arkadaşlar. Bu şekilde iniyorum. Önle işlemimiz bitti. Şimdi burada arkaya işaret koyduğumuz yerden itibaren arka ağ oyuntusu olan beş santimetrenin, burada ön ağ için beş santimetre vermiştik. Arka ağ için beş santimetreye beş santimetre daha ekliyoruz. Yani beş santimetrenin iki katını çalışıyoruz ve bir santimetrede fazlalık veriyoruz. Yani buraya on bir santimetreden çalışıyorum.
Buradaki basen ölçüsü olan elli santimetreyi burada da buluyorum. Buradan itibaren, önden itibaren elli santimetreyi buluyorum. elli santimetreden üç santimetre içeriye giriyorum. Burası bizim arka bölgemiz olduğu için arkada dört santimetre yukarıya çıkıyorum. dört santimetre yukarıya çıkıyorum. Ve bu dört santimetre çıktığım ölçü ile yan dikişte ölçümü azaltmıyorum. Fakat ön dikişte, ön ortada bir buçuk santimetre aşağıya iniyorum. Her iki çizgiyi yan dikişte buluşturuyorum. Bu şekilde önden giriyorum ve arkadan düz bir şekilde arka ortada yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki hattımızdan aşağıya ilk önce bir miktar düz çiziyoruz. Daha sonra burada çıktığımız arka A oyuntusu ile burayı kol rigamızın kavisli kısmı neresi uygun geliyorsa arkadaşlar burayı bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi benim arka A oyuntumda oluşmuş oldu. Bu bizim e, paçamız bol paça olacağı için yine buradaki ölçüden itibaren aşağıya dümdüz iniyorum. Hiçbir daraltma yapmadan aşağıya iniyorum. Şimdi şuradaki mesafemi ölçüyorum arkadaşlar. altmış altı santimetre. Buradaki altmış altı santimetreyi aşağıya taşıyorum. Şimdi bu bulduğum altmış altı santimetreyi arka A ile buluşturarak dümdüz aşağıya iniyorum. üç santimetrede dikiş payı vermiş oldum. Bu şekilde üç santimetrede dikiş payını veriyorum. Şimdi e, yandan dikişsiz bol paça pantolonumuzu keseriz. Şimdi pantolonumuzu biçtik arkadaşlar. E, dikim işlemini de size kısaca anlatayım. E, önce pantolonun A kısımlarını dikiyorum bol paçada. Hiç kalıbı kaldırmadan, hiç kalıbımı yerinden kaldırmıyorum. Ve önce A kısmını dikiyorum ve arka A kısmını dikiyorum. Şimdi A dikişlerini yaptım arkadaşlar. Hem ön hem arkanın A dikişini yaptım. Şimdi pantolonu paçalarını bir araya getirerek iç paçalarını birleştiriyorum. Yanlarda dikiş yok. İç paçayı birleştirirken pantolonun ağındaki dikişleri birbirinin üzerine çatıyorum arkadaşlar. Tam birbirinin üzerine denk getirecek şekilde yerleştiriyorum. Burada da şuna dikkat edin, özen gösterin. Eğer dikiş payının birini sağa yatırıyorsanız diğerini sola yatırın. Dikiş payı burada bir potluk yapmasın. O zaman pantolonun ağında bir potluk fazlalık olmaz. Bu şekilde buraya bir iğne takıyorum. Ve iç paçayı Buradan başlayacağım. Diğer paçadan çıkacak şekilde dikişini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi hazırladığım kemer parçasının bir ucunu diktim. Pantolonun arka dikişinden yaklaşık iki santimetre falan gerisinden tam dikişi dikişin üzerine denk getirmiyorum. Çünkü burada bir potluk, fazlalık olmasın diye. Tam arka dikişten yaklaşık iki santimetre sağ tarafına bu parçayı yerleştiriyorum. Bu parça zaten şu anda pantolonun tam bel ölçüsünde, ne eksik ne fazla. Bunu buraya dikeceğim. Bir kısmını açık bırakacağım. Lastik geçirebilmek için bir bölümünü açık bırakacağım arkadaşlar. Şimdi kemerde açık bıraktığım yerden şöyle iki santimetre kadar bir yere açık bıraktım. Buradan önce ben lastiğimi geçireceğim arkadaşlar. Şimdi lastiğimizin iki ucunu şöyle üst üste koyarak arkadaşlar buradan dikiyorum. Fakat lastiğinizin dönmemiş olduğundan emin olun geçirirken. Geçirdikten sonra bir kontrol edin. Buradan diktikten sonra açık bıraktığım yeri overlock ile kapatacağım arkadaşlar.
Videomuz burada bitti arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan bir şeyler varsa biliyorsunuz her daim bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bana destek verirseniz videolarımın devamı gelir ve daha geniş kitlelere ulaşmış oluruz. Yeniden görüşene kadar sağlıklı, mutlu ve neşeli kalın. Hoşça kalın.